Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlere TikTok'ta takipçilerinizi artırabileceğiniz bir site göstereceğim. Sitenin linki S M klas nokta com, sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra buradan kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz ve buraya bilgilerinizi ile kayıt oluyorsunuz. Ardından ana sayfaya geliyorsunuz ve buradan giriş yapıyorsunuz. Evet, girişimizi yaptık ve böyle bir ekrana geldi. Burada kategoriler var ve o kategorilere özel servisler var. Mesela şöyle önerilen servisler diye bir özel servisler diye bir kategori var. Buradan şöyle özel servislerden sipariş verebilirsiniz. İşte Instagram servisleri var, TikTok servisleri var. Güncel servisler yani buradaki servisler. Bunlardan dilediğiniz gibi sipariş verebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Instagram bot takipçi var mesela. bin adet fiyatı bir T L yetmiş bir kuruş. Şöyle göstereyim isterseniz. Miktar yerine bin adet yazdığınızda sadece bir T L yetmiş bir kuruş ödemeniz gerekiyor. Link yazan kısmında Instagram kullanıcı adınızı yazacaksınız. Sipariş ver dedikten sonra takipçileriniz hemen gelecek. Onun dışında şöyle ne bileyim bot takipçi kategorisi var. Şöyle az önce göstermiştim genel servislerde. Burada daha çok servis var. Bot takipçi servisleri. Onun dışında şöyle üç yüz altmış beş gün garantili servisler var. Bunlarda düşüş yaşandığında üç yüz altmış beş gün boyunca telafi ettirebiliyorsunuz. Anlık gönderim yapıyormuş. bin adet ücrette yedi T L on iki kuruş. Zaten yanında yazan tüm fiyatlar servislerin bin adet fiyatları. Onun dışında şöyle sadece takipçi paketleri de değil, beğeni paketleri falan da var. Şöyle uygun fiyatlı beğenilerden satın alabilirsiniz. Ne bileyim yorum var, TikTok takipçi var. Bugün bu servisten sipariş vereceğiz mesela. Onun dışında diğer kategoriler de var. Bunlardan dilediğiniz gibi sipariş verebilirsiniz. Şöyle servis listesi sayfasından servislerin listesine hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şöyle filtre derseniz tüm servisler çıkar zaten burada. Hemen detaylarına göz atabilirsiniz. Bunlardan sipariş verebilmeniz için şöyle bakiye ekle sayfasına geliyorsunuz ve buradan bakiye yüklüyorsunuz. Ödeme yöntemi seçiyorsunuz. İsterseniz kartla bakiye yükleyebilirsiniz. İsterseniz de havale E F T ile bakiye yükleyebilirsiniz. Şöyle tutarı girip güvenli ödeme yap derseniz zaten hemen bakiyenizi yüklersiniz. Kart bilgilerinizi girdikten sonra veya havale E F T yaparak. Onun dışında davet et kazan kısmı var. Burada da referans getirerek site içi bakiye kazanabilirsiniz. Referanslarınızın her bakiye yüklemesinden yüzde beş komisyon kazanıyorsunuz. Benim şöyle referans kazancım falan burada. Şöyle biz isterseniz ana sayfaya gelelim ve sipariş verelim. Şöyle kategori seçiyorum. TikTok takipçi kategorisini seçtim. Burada şöyle stabil yazan bir servis var. Şöyle geliyorum. Profil linkimi kopyalıyorum. Kullanıcı adınızı da yazabilirsiniz. Başında et olmadan şöyle şu şekilde kullanıcı adınızı da yazabilirsiniz. Fark etmiyor. Böyle yazalım hatta. Şöyle yüz tane sipariş vermek istediğimde sadece on sekiz T L ödemem gerekiyor. Şöyle sipariş ver diyorum. Bu arada bunlardan satın alarak bin tane takipçi yaparsanız da canlı yayın açabiliyorsunuz. Yani bir sorun çıkarmıyor. Şöyle sipariş geçmiş sayfasına siparişimizin detaylarına göz atabiliyoruz.
Evet, şu an siparişimiz beklemede olarak gözüküyor. Bir de takipçilerimiz gelmeye başlayınca videomuza devam edelim. Evet gençler, siparişimiz tamamlanmış. Şöyle başlangıçta iki bin beş yüz doksan dokuz tane varmış. yüz tane gönderdik. Şöyle gördüğünüz gibi iki bin altı yüz doksan sekiz tane olmuş. Bir tanesi düşmüş. O da olabilir. Şöyle yüz tane takipçimiz gelmiş sorunsuz bir şekilde. Şöyle şu kısımdan gelenleri göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi iki saat önce falan takipçilerimiz hepsi gelmişler sorunsuz bir şekilde. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.